Bim Aktüel'den merhaba arkadaşlar. Tek fiyat ürünlerle başlıyoruz. Kapaklı bölmeli ahşap çerezlik 26 cm 9 cm ölçülerinde 10 lira. Standlı seramik 4 parça mini sosluk seti 10 lira. Lava döküm demirden 26 santimlik beyaz renk karnıyarık tencere 120 lira. Duvara monteli üçlü baharatlık takımı 20 lira. Kahve, çay, şeker saklama kutusu üçlü set 10 lira. Paşabahçe'den 1130 cc'lik çiçek desenli kavanoz 10 lira. Metal standlı altılı cam kahvaltılık 40 lira. Vakum kapaklı 1 litrelik pırlanta desenli termos 40 lira. Embos'tan 10 litrelik düdüklü tencere 200 lira. Bizi hangi şehirden izliyorsanız arkadaşlar yorumlara mutlaka gelmesini istediğiniz aktüel ürünlerle birlikte yazın. Lav'dan ikili asimetrik çay kupası 10 lira. Ahşap sehpalı 165 santim yüksekliğinde metal lambader 100 lira. 3 katlı ferforje banyo ve mutfaklar için raf çeşitleri 75 santim 35 santim ölçülerinde 25 lira. Hasır kulplu seramik 24 santimlik sunumluk desenli bir ürün 10 lira. Dekorlu mürdüm cam bardak seti dörtlü takım 10 lira. 300 mililitrelik çelik termos bardaklar 20 lira. Güral porselenden renkli rölyefli çukur tabaklar 6 lira. Desenli emaye 3,5 litrelik tencere çeşitleri farklı renkleriyle 34 lira. Gold görünümlü altıgen altılı çelik çay kaşığı 10 lira. Altın ve gümüş renk seçenekleriyle çay şeker kavanoz çeşitleri 20 lira. 2,5 litrelik lüks emaye demlikler 70 lira. Sinbo'dan ayak masaj aleti de olacak arkadaşlar 50 lira. Tek fiyat bambu sunumluk çeşitleri 5 farklı model seçeneğiyle her biri 10 lira. Arkadaşlar çok küçük bir ricam var. Lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Hepsini tek tek okuyorum. 32 parça desenli piknik seti 30 lira. Ahşap standlı cam meyve sunumluk 15 lira. Üzüm salkımı motifli dekoratif ayna 45 lira. Tam açılır yataklı köşe koltuk 600 lira. Arzum Crust Mix serisinden stand mikseri ve hamur yoğurucu ikisi bir arada 800 lira. Organizerli kalemlikli masa lambaları 35 lira.
Parex Sepetto serisinden 48 santim 34 santim ölçülerinde piknik sepetleri 4 farklı rengiyle her biri 20 lira. 3 bölmeli banyo temizlik dolabı 120 lira. Çift renkli dinamik mutfak balkon sandalyeleri 40 lira. Lava dökümden cam kapaklı 26 santimlik döküm ızgara tava 100 lira. Pratik mobilya altı toz alma aparatı 23 lira. Akdeniz'den 10 parça dövmeli bakır tencere seti 400 lira. Hisar Optima'dan kutulu 24 parça çatal kaşık bıçak seti 100 lira. 3 katlı kaşık bölmeli bulaşıklık 30 lira. Lava dökümden 5'i bir evde sahan hediyeli çeyiz seti 700 lira. Vivaldi'den desenli 10 parça çeyiz takımı 120 lira. Ahşap yüzeyli metal ayaklı üçlü zigon sehpa 55 lira. Cam yüzeyli çekmeceli raflı orta sehpa da olacak arkadaşlar 78 lira. Lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara mutlaka yazın. Çekmeceli raflı 100 santim 60 santim ölçülerinde çalışma masası 80 lira. Kulplu erzak kabı çeşitleri her biri 4 litre, adet fiyatı 9 lira. Dolce'den TV sehpası tek dolap tek çekmeceli 50 cm 141 cm ölçülerinde 100 lira. Emsan Miray serisinden 8 parça çelik tencere seti 230 lira. 2 çekmeceli raflı orta sehpa 65 lira. Gül dekorlu kaşıklı porselen kupa 8 lira. 8 litrelik silikon hamur leğeni 9 lira. 74 cm 72 cm ölçülerinde 3 katlı 6 raflı ferforje çiçeklik 25 lira. Zenker'den üçlü pizza tepsisi 20, 25 ve 30 santim çapında set fiyatı 40 lira. Kare üçlü zigon sehpa seti 72 lira. Çift taraflı 4 parçadan oluşan tava 50 lira. 3 parça dinamik banyo seti 13 lira. Dekorlu altın kaşık çeşitleri adet fiyatı 3 lira. Akrilik giderli yaprak sabunluk 7 lira. Plastart'tan patates ve soğan saklama kapları 14 litrelik hava delikli 13 lira. Melamin 12 parça çift renk yemek takımı 40 lira. Pratik manuel meyve soyma makinesi 20 lira. Konik ayaklı Chester puf tabure 53 lira. Arzum Prego'dan granit ızgaralı 1800 watt gücünde tost makinesi 6 dilim tost kapasiteli 100 lira.
Mini elegan saksılı kaktüs çeşitleri 3 farklı rengiyle her biri 11 lira. Seramik tabanlı ikili yatak odası abajur seti 35 lira. Doğal ahşaptan 3 katlı sebzelik 43 cm 80 cm ölçülerinde 24 lira. Ekmeklikli 4 çekmeceli kapaklı mutfak dolabı 50 lira. Hascevher'den ahşap kulplu dekorlu 24 santimlik granit tencere 50 lira. Suni deri omuz askılı kadın çanta çeşitleri 22 lira. Kütahya porselenden desenli porselen demlikler farklı desen seçenekleriyle 33 lira. Çiçek desenli nevresim takımı çift kişilik 70 lira. Elastik kaymaz koltuk örtüsü çeşitleri de olacak 6 farklı renk seçeneğiyle 28 lira. 3 parça banyo klozet paspas takımı 25 lira. Kaymaz tabanlı donut mutfak halısı 80 cm 150 cm ölçülerinde 35 lira. Tekerlekli metal standlı 3 katlı yuvarlak raf 40 lira. Tupperware'den ikili eko şişe suluk matara 2x1 litrelik set fiyatı 50 lira. Çekmeceli 2 kapaklı çok amaçlı gardırop 190 cm 80 cm ölçülerinde 220 lira. Dolaplı çekmeceli salon konsol 100 cm 50 cm ölçülerinde 90 lira. Mihrece'den pazar arabası 45 lira. Arnica Tesla serisinden elektrikli süpürge 400 lira. Metal iskeletli ahşap kollu sallanır sandalye 96 santim yüksekliğinde 86 santim genişliğinde fiyatı ise 100 lira. Emsan Demre serisinden farklı renkleriyle 6 parça kombi sahan saklama seti 18, 20 ve 24 santimlik set fiyatı 90 lira. Yine Emsan Troy serisinden Emeğe kırmızı çaydanlık takımı 1.1 litrelik demli 2.2 litrelik suluğu var 150 lira. Arzum Okka Minio Duo ikili Türk kahve makinesi 580 lira. Vileda'dan turbo pedallı temizlik kova seti 110 lira. Zürafa konseptli porselen demlik 45 lira. Petek üstü dekoratif raf 100 cm 100 cm ölçülerinde 50 lira. Çekmeceli tek kapılı ütü masalı dolap 70 lira. Metal ayaklı katlanır masa ve sandalye takımı 5 parça 130 lira. Desenli 8 katlı ayakkabı terlik düzenleyici raflar farklı renk seçenekleriyle 23 lira. Lüks fırın bölmeli 2 kapaklı mutfak dolabı 85 lira. Şeffaf saksılı canlı çiçek orkide çeşitleri 23 lira. Şirin tilkiler ikili tuzluk biberlik takımı 10 lira.
Dekoratif vazo çeşitleri farklı renkleriyle 15 lira. Metal iskeletli 5 raflı kitaplık 160 cm 73 cm ölçülerinde 100 lira. 4 raflı köşe kitaplık da olacak arkadaşlar. İster köşe kitaplık ister duvar rafı olarak kullanabiliyorsunuz, 60 lira. Sinbo'dan çok fonksiyonlu elektrikli pişirici 75 lira. Kirli sepetli banyo dolabı düşer kapaklı 4 raf 2 kapaklı 165 cm 75 cm ölçülerinde 100 lira. Dekoratif cam metal bambu vazo çeşitleri 15 lira. Ahşap katlanır balkon ve bahçe masaları 72 cm 100 cm ölçülerinde 45 lira. Akel'den 1200 watt gücünde çiçek desenli davul fırın 130 lira. Tekerlekli raflı lüks mangal 100 lira. Vakum kapaklı kedi figürlü kupalar 10 lira. Çiçeklik raflı lüks lambaderler 60 lira. Katlanır plastik sandalye çeşitleri de olacak arkadaşlar. Farklı renkleriyle 30 lira. Çelik süzgeç demlikli cam çaydanlık 50 lira. Arkadaşlar çok küçük bir ricam var. Lütfen videoya beğeni atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.